Arkadaşlar, bugün sizlerle bugün şey yapacağız. Futbol oynayacağız. Eğer istersen hemen başlayalım. Kadromuz böyle. Bu kadroyu değiştirdim öyle de şey yapalım diye. Arkadaşlar şöyle bir duyuru yapmam lazım. Abi video görüyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Beğenin abi. Ben de burada YouTube videosu çekiyorum. Ya ben niye söylüyorum bunları ya? Hemen istedim başlayalım dedim hemen. Eşleştirme devam ediyor. Haydi haydi haydi. Oraya. Arkadaşlar görüyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Beğenin abi ben. Daha ne yapayım, daha videosu gelecek, merak etmeyin. Daha farklı videosu gelecek. Bir tane üzüntülü video geliyor buradan. Ana şey ve kamera konuşan Inter Milano gelmiş. Inter Milano kadro. Kadro mük değil. Son Heung-min bende var son. Dedikleri böyleymiş kralın. Kralın da şeyin şey yapacağız. Çok çok. Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle yapabiliyorum şu an. Ama şimdi kadrosu böyle. Şey var mı oynatacak? Şey var. Ya da böyle devam edelim. Ondan sonra da oyuncu değiştir. Arkadaşlar çok özür dilerim sizden. Benim bu şeyim yüzünden. Grafikleri değiştirdim arkadaşlar. Yok, değiştirmemişim, unutmuşum. Öyle kasma falan var ya arkadaşlar, onları değiştirdim. Artık daha güzel oynayabileceğiz. Haydi bismillah diyerek başladık. Lütfen bıraktı Maradona, Maradona, Maradona hadi be. White. White. Dok veremedim. Tamam. Costacurta. Hernandez. Ambo, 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 Ambo. Ambo. Ya. Hemen Costacurta indir bakalım. Kos. Evet benim samimilik. Hayır hayır. Hayır. Oradan da tamam yani. Casillas. İlker Casillas. Evet.
Luka Modric. Arkadaşlar, bu serinin devamı gelsin mi yoksa başka şeyler de çekeyim mi, yorumları yazın. Hop şöyle. Şöyle. Caicedo. Maradona. Maradona. Al abicim. Yok. <gasps> Doku. Doku o kafanı Ben niye mal gibi verdim. Atacak sandım senin ben beynini. Arkadaşlar bakın, beğenin lütfen. 10 like gelsin yeter. Abi diğer çocuklar çekiyor, beğenmiyorsunuz. Beğeniyorsunuz, beğenmiyorsunuz ama. Beğeniyorsunuz, bir ekime gelince beğenmiyorsunuz. Beğenin abi ya. Ben sizden başka bir şey mi istiyorum? Allah. Ah! Ananı. Oğlum niye izletiyor amına? Hop, inaktif Films. Hop şöyle Embo'yu gördüm. Embo. Embo Maradona gördüm. Maradona. Ben hakikaten gerizekalıyım, farkında değilim. Şuna. Attım pas hep geçiyor amına. Beyza'ya pas atıyor bana, pası yüksekten geçiyor amına. Ayrıntıya bak. Bak bu geçmedi ama kodumun. Doku'ya geçti. Dok. Ben hakikaten geri zekalı. Geri zekalıyım, o kadar basit. Maradona Mbappe'yi gördüm, kaçtır. Mbappe Allah belanı versin. Hop. Şöyle. Şöyle. Caicedo. Caicedo bıraktı. Neymar. Ananı Ne oldu? Ya ne oldu aga ya? Oğlum ne oldu lan?
Ne diyor? Maç anam. Oğlum. Ya ben Messi oynatayım ya. Ankara, Ankara, Ankara. Ankara'yı oynatayım. Bu gidişle Mbappe'yle hiç bok yapamayacağız ama koyayım. Bana koydum. Ankaralı Messi. Haydi bakalım. Bir Neymar'ı boşuna santraforda oynayacak. Herhalde Van Basten var, gidip Neymar'ı seçiyoruz lan. Hadi be. Ha, seçti. Oo, benden yüksek. Kayseri Spor. O zaman saplayacağız. Oğlum Guardiola niye alıyorsun la? Guardiola Luis Roman'la aynısı. Alsaydınız belki Rafael Leao 100, pardon 100 değil ama 99 olabilirdi. Ay aman aman markette Luka Modric var, bende yok ama. Ya şöyle satılıyor takımda. Aman aman 5000. Topunuzu kaç lan? Başı kolaymış. Oh, çok iyi, çok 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 iyi. Çok şunu aman amca çok iyi değil. Oğlum ben niye böyle malım? Deplasmandayız mıyız? Yok. Deplasman burası. Evet, başlıyor. Başlayacak, başlarsa başlayacak ama başlamıyor. Ve müthiş mücadele başlayacak. Herkes yerinde. Her meşaleler yakıldı. Davullar çalındı. Yeniliyor bizimki. Haydi bakayım. Müthiş mücadele birlikte başlıyor. Neymar. Maradona. Maradona Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Ya Neymar. What, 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 what? Aferin. Doku, doku, doku. Neden Allah belanı vermesin. Hadi Doku. Git Doku. Ver başı. Çek. Messi. Ankara, Ankara, Ankara. Abi tek ikon bir oyuncusu Ankara ya. Ankara, Ankara, Ankara. Ankara Messi.
Onu Maradona ile vurmadım. Ankara'ya verdim. Boştu zaten. Direkt çekti vurdu Ankara. İlk 11 oyuncusu tek. Oğlum niye oynamıyordu ben? Atarım ben de. Şöyle böyle işi ya. Aman okuyayım, bana gelen oyuncular niye oynamıyor ya? Allah Allah, Ankara. Ankara. Heh, çıktı. Aman aman. Hop şöyle çek. Teo, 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 Teo ver pasını. Ankara, Ankara'dan Teo, Teo, Te. İyi çıktı. Ver pasını şöyle. Net net. Vuracak. Çek. Vuramadı. Salak gidiyor. Sol indirdiler. Roma pardon, faul yoktu. Hop, Delight. Ben hep Ankara'ya geçmedi Ankara'ya. Oğlum niye orada dikiyorsun? Hakikaten oğlum bana gelen oyuncular, rakipler niye gerizekalı? Bakma. Hakikaten gerizekalı. Arkadaşlar bu saatten sonra pet videosu çekmiyorum. Bu benim son videom. Söyleyeyim. Siz de beğenin diyecek. Al işte aman. Siz de beğenin arkadaşlar. Beğenmiyorsanız lütfen beğenin ya. Uy. Uy. Neymar! Uf, çalımlara bak be. Neymar Junior. O yüzden de çalım attığım için. Neymar, Neymar, Neymar. Neymar, Ankara bak, Ankara, Ankara, Ankara. Ankara gördüm, Ankara. Göremedim. Ama Neymar'la attım neydi be? Böyle çalım çalım gidecekken. Casillas!
Casillas. Rüdiger. Messi göremedi. Messi. Ankara bıraktı, bırakamadı. Ankara gidiyor, Ankara. Şey gördüm, Neymar'ı, Neymar'a gelemedi. Öyle gidiyor, Ankara gördüm, Ankara. Ankara çekti. Ankara. Yok abi, Ankara ilk 11 oyuncusu ya. Başka ilk 11 oyuncusu yok diyecektim. Casillas net kurtarış. Pardon, net kurtarış değil, net pozisyonu kurtardı adam. Oğlum ben niye dikemiyorum ya? Ben de dikme tuşu mu çalışmıyor kodumun dikme tuşu ya? Hocam bitirme. Hocam al. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver. Ama şu golü izlemek istiyorum ya. Önce birinci golümüz Ankara. Değil. İşte çalındı gol. Güzeldi. Hakem hazırı bastı. Van Basten almış. Şey rakip. Net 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 net. Doku. Doku'dan ne? Messi gördüm. Messi. Neymar. Neymar Junior. Neymar, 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 Neymar. Neymar, Neymar. Doku, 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 Doku. Hadi be. Net net. Şu şansı bulamadım. Ya oğlum hadi gidelim kendi Nedved'e şu şansı bulduralım ya. Hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Şey Maradona bıraktı. Ankara'yı göremedi. Ankara, Ankara ilk 11 oyuncusu. Aha Maradona yapmış ya. Ankara. Ankara bıraktı. Neymar ne? Aa! Nasıl lan?
Nasıl oğlum ya? Nasıl ya? Maradona geçti. Maradona geri döndü. Maradona, Maradona. Maradona ile vuracaktım, geriye dönüp ya. Geri dönüp nasıl vuracağım? Nefret vardı. Ankara, Ankara. Ben iyice saçmalıyorum konuşmada ya. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. İyi. Oradan mı atacaksın oğlum? Casillas oradan yer mi lan? Hayır, hayır, hayır. Oğlum haydi geldi bir kere maç kazanalım ya. Ya bu ne oğlum, sen ben misin ya? Neymar gör. Yok aga valla. Bizim inşallah şu paslar geçer yani. Nedved. Nedved. Neymar, Messi, Ankara. Griezmann ya, Griezmann. Ankara çıkmış mı? Oo. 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 Shit. Griezmann girmiş. Oyuna. Oo. Diaby, Diaby çok hızlı ya. Adamsın, adamsın oğlum. Adamsınız. Oo. Oy. Aha. Theo. Oo. Mükemmel geçti. Griezmann gördü. Neymar. Neymar. Ya Neymar o an. Van Basten girmiş bize. Saka girmiş. Kayo Saka. Maradona. Öncelikle bıraktı Theo. Theo. Griezmann tekrar gördü. Griezmann Maradona gördü. Maradona çekip vuracaktım la. Ve maç bitiyor. Direkt gidelim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video gelecek her gün. Arkadaşlar tekrar duyuru yapayım. Lütfen videoyu beğenin. Beğenmiyorsunuz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve bye bye.